Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar ben tekrardan koruk şerbeti göstereceğim. Koruklarımız. Bunları böyle ayıklayacağız, böyle teker teker temizleyeceğiz. Çok lezzetli. Yazın serin serin buz koyun. Çok güzel, misafirleriniz geldiğinizde misafirlerinize ikram edersiniz. Böreğin. Evet, koruklarımızı ayıkladık böyle. Şimdi ben bunları tertemiz yıkayacağım. Yıkadık. Koruklarımızı yıkadık. Ve şimdi bunları ben robottan geçireceğim. Evet, şimdi koruklarımızı robotumuza koyacağız. Robottan geçirerek suyunu çıkartacağım. Koruklarımızı ezdik. Şimdi böyle süzgeçle süzeceğiz böyle. Suyunu iyice çıkartacağız. Tortunu çıkartıp Suyunu çıkardık. Şu da tortu. Tortu da çıktı. Ve ben bunun içerisine şimdi şeker katacağım. Evet, şimdi bir bardak şekerimiz var. Onu da ekleyeceğiz. Su koyacağız. Bunda 2 su bardağı.
Koyduğumda
Karıştıralım. Şekerini iyice eriteceğiz. Şimdi de buzumuz var. Buz da ekleyelim. Serin serin içelim böyle. Tadı çok güzel arkadaşlar. Eğer kanalımı beğendiyseniz videolarımı yorum yaparak, beğen tuşuna basarak, abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Şimdi sülahiye koyuyoruz ve servis yapacağız. Evet arkadaşlar, şerbetimiz hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.